Merhabalar. Hedeflediğimiz dili çok iyi bir şekilde öğrenebilmek için reading yapmanın ne kadar önemli olduğunu çoğumuz biliyoruz. Reading en temel becerimizdir. Reading sayesinde diğer becerilerimiz de gelişmiş olur. Neler bunlar? Dinleme, konuşma, yazma. Bu tarz becerilerde de ilerlemek istiyorsak eğer mutlaka reading yani okuma yapmalıyız. O dilde yazılmış olan her şey olabilir. Makaleler, hikayeler, kitaplar, romanlar vesaire fark etmez. Eğer reading yapmadan e, ben ilerleyeceğim bir şekilde diyorsanız diğer becerilerde onlar belli bir seviyeden öteye geçemez. E, zayıf kalırlar. O yüzden okumanın önemi çok büyüktür o dilde. E, biz genellikle kurslarda ya da okullarda gramer ağırlıklı bir eğitim aldığımız için algılamamız ya da okumamız belli bir seviyenin ötesine geçmiyor maalesef. Bizim artık şunu yapmamız lazım. Öğrendiğimiz gramerlerin, gramer bilgilerinin hepsini okumanın içinde eritmemiz gerekiyor. Yani öğrendiğimiz bir zamanı ya da öğrendiğimiz edilgen bir yapıyı artık okuduğumuz parçanın içerisinde görerek öğrenmemiz lazım. Yoksa her yıl yine kursa git, yine baştan başla, sürekli bu şekilde e, kısır bir döngünün içinde oluruz. E, şimdi okuduğumuz parçalarda ortaya çıkan kelimeler olacak bilmediğimiz tabii ki. E, kelime öğrenimimizde ve bu hafızamızın kuvvetlenmesine de faydası olacak okumanın. E, önemli olan burada sözlüğü doğru kullanmayı bilmek. Sözlüğe bakacağız illaki anlamında. E, şimdi bilmediğimiz bir kelime çıktığında onları ilk başta okurken işaretleyip daha sonra bir deftere not etmeliyiz. Bu kelimeleri öncelikle dijital sözlüklerden telaffuzuna bakmalıyız. Çünkü telaffuz da çok önemli ve geri plana atılan bir şey. E, nasıl okunduğuna bakmalıyız. Bir. İkincisi, bu kelimenin başka formları var mı acaba? Yani isim, fiil, zarf, sıfat halleri var mı? Bunların eşit, eş anlamlı halleri, zıt anlamları var mı gibisinden bakıp bir kelimeyi öğrenirken birçok kelimeye vakıf olmaya hedefliyoruz aslında. E, bunlara bakarken de tabii ki İngilizce Türkçe sözlükler yeterli olmuyor. İngilizce İngilizce sözlük kullanmak gerekiyor muhakkak. Baktığımız bir kelimenin bütün formları alt alta yazılmış oluyor. Orada görüp not alabiliriz çok rahat bir şekilde. Ee, bir de hani okuduğumuz parçadaki her şeyi başta anlamayabiliriz. Zamanla gelişecek bu. Ee, artık şuna aşina olacağız yani. Gördüğümüz bir kelime acaba bu cümle içerisinde nasıl bir anlamda kullanılıyor? Türkçe'de de o şekilde değil mi? Mesela cümleyi okumadan o kelimenin ne anlama geldiğini anlamayabiliriz. Ee, örneğin kaz kelimesi. Mesela kazmak. Normalde bir çukur kazmak olarak da kullanabiliriz. Bir hayvan olarak da kullanabiliriz yani kaz. Aynı onun gibi cümleden anlıyoruz bunu değil mi? Ne anlamda kullanıldığını. İngilizce de aynı şekilde. Örneğin School kelimesi. İlk gördüğünde herkes ne der? Okul anlamına geliyor bu. Ama mesela a school of fish diyorsak, böyle bir kalıpsa bu. A school of fish. O zaman burada nasıl çevirme yapmamız gerekiyor? Balık ve okul hiç alakası olmayan şeyler. School'un sürü anlamı var mesela. Balık sürüsü. Bu şekilde bunu okudukça algılayacağız. Ee, ve algılamamız bu şekilde artmış olacak. Başka örnekler de verebiliriz. Mesela book kelimesini görünce kitap deriz doğal olarak normalde. Ama bunun ne anlamı var? Rezervasyon yapmak anlamı da var. Reserve. Ya bunu ancak cümleden anlayabiliriz yani. Bağlamdan anlam çıkarma önemli. Ee, şimdi reading yapmaya başlayacağız. Parçamızı çevireceğiz. Alt, aşağıdaki sorularımızı yapacağız. Bir seriye başlamış oluyoruz şu an yani. Çeviri üzerine gideceğiz. Evet, parçamız recycling ile başlıyor. Başlığımız bu. Recycling ne demek? Geri dönüşüm. Evet. Recycling is very important in our lives. Buraya kadar bir bakalım. Geri dönüşüm hayatımızda çok önemlidir. Çünkü the waste we create is increasing all the time. Çünkü the waste we create. Waste atık demek. Evet, bilmiyorsak şöyle işaretleyelim mesela. Sonra kenara kaydedelim bunları. Oluşturduğumuz atıklar sürekli, yani her zaman artıyor. Increase. Her zaman artıyor. The rise in population means that there are more people on the planet to create waste. Evet, şöyle bakalım. Population nüfus demek. Nüfustaki artış means that. Mean anlamına gelmek. Şu anlama geliyor. There are more people on the planet to create waste. Planet neydi? Gezegen. Gezegende daha çok fazla insan var. There are var. Niçin varmış bu insanlar? To create waste. Atık oluşturmak için var. To böyle bir fiilin önüne geldiği zaman için diye çeviriyoruz. Amaç bildiriyor. O zaman şöyle çevirelim. Nüfustaki artış şu anlama geliyor. Atık üretecek, gezegende atık üretecek çok fazla insan var. New packaging are being developed. Bakalım buraya kadar. New packaging. Ambalajlama demek. Yeni ambalajlama are being developed. Yeni ambalajlama gelişiyor, geliştiriliyor. Edilgen bir yapı. Geliştirmek demekti. Yeni ambalajlama geliştiriliyor. But much of these products contain materials that are not eco-friendly. Ancak much of these products ürün demek. Bu ürünlerin çoğu contain materials that are not eco-friendly. Contain içermek. Materials that are not eco-friendly. Çevre dostu olmayan materyaller içeriyor bu ürünler diyor. Yani yeni ambalajlama oluştukça çevre dostu olmayan maddeler üretilmiş oluyor.
New lifestyle changes such as eating fast food means that we create additional waste that isn't recyclable. Evet, yeni bir hayat tarzı, yani yeni hayat tarzı değişiyor diyor. Changes. Örneğin eating fast food. Mesela fast food yemek. Bu şu anlama geliyor. Means that we create additional waste that isn't recyclable. Biz e, geri dönüşüm yapılamayacak atıklar üretmeye devam ediyoruz ek olarak. Additional. Yani ek atıklar üretiyoruz. Evet. Yani devam edelim. Recycling helps to decrease the population, pardon, pollution caused by waste. Evet. Bir faydasından bahsediyor. Geri dönüşüm ne sağlıyormuş? Yardımcı olmak demekti. To decrease the pollution. Kirlilik. Kirliliği azaltmaya, azaltmayı sağlıyor. Caused by waste. Topluca çevirelim. Caused by onun tarafından yani. Atıklardan oluşan, onun tarafından oluşan kirliliği azaltmayı sağlıyor. Geri dönüşüm. Evet. Geri dönüşüm kirliliği azaltmayı sağlıyormuş. Yine bir faydası. It reduces the need for raw materials so that the rainforest can be preserved. It reduces the need for raw materials. Şuraya kadar bakalım. Raw material ham madde. Need ihtiyaç. Reduce da azaltmak. O zaman bakın decrease ve reduce aynı şey. It reduces the need for raw materials. Ham maddeye olan ihtiyacı azaltıyor. So that böylece the rainforest can be preserved. Yağmur ormanları korunabiliyor. Preserve, korumak. Save aynı şey. Evet, iki tane faydasını söyledi. Geri dönüşümün. Huge amounts of energy are used when making products from raw materials. Evet, ham maddelerden making product, ürün yapmak. Ham maddelerden ürün yaparken çok fazla enerji kullanılıyor diyor. Huge amounts of energy. Huge kocaman, büyük demek. Amounts miktar, enerji. Çok büyük miktarda enerji kullanılıyor. Ne zaman? Ham maddelerden ürünler yapılırken. Recycling requires much less energy which helps to preserve natural resources. Şimdi ikisini kıyaslıyor yani. Geri dönüşüm gerektirmek much less energy. Daha az enerji gerektiriyor. Which helps to preserve natural resources. Bu da burada adjective clause'la devam ediyor. Bu da helps to preserve natural resources. Doğal kaynakları korumayı sağlıyor. Evet.
Yani topluca çevirirsek şöyle çevirebiliriz. Doğal kaynakları korumayı sağlayan daha az enerji gerektiriyor. Hı hı. We should always remember that making products from raw materials costs much more than if they were made from recycled products. Evet. Şuraya kadar gidelim bakalım. We should always remember. Should. Evet. Tavsiyelerde kullanılırdı bu. Hani her zaman hatırlamalıyız. Aklımıza tutmalıyız bunu. Melimalı. Her zaman hatırlamalıyız ki making products from raw materials. Şunu bir çevirelim. Ham maddeden yapılan ürünler cost much more than. Cost mal olmak demek. Hani fiyatını kastediyor. Ham maddeden yapılan ürünler cost much more than, daha fazla şeye mal oluyor diyor. Than if they were made from recycled products. Yani neyle kıyaslıyor? Bir ürün geri dönüşümle üretiliyorsa yani ondan daha fazla şeye mal oluyor diyor ham maddeden yapmak. Yani neyi anlıyoruz ters mantıkla? Geri dönüşüm yapılmış ürün daha az mal, daha az paraya mal olmuş oluyor. Evet. Böyle bir parça bu. Şimdi aşağıdaki true false sorularımıza bakalım. Tek tek inceleyelim. bir. Recycling is very important in our lives. Ne diyor? Geri dönüşüm hayatımızda çok önemlidir. Evet, zaten bakın burada geçiyordu. Okuduğumuz anlamı açısından güzel bir soru. O zaman ne diyeceğiz? True. Evet. ikide more people create less rubbish. Ne diyor burada? Daha fazla insan daha az çöp oluşturur. Çöp demek rubbish. Daha fazla insan daha az çöp oluşturması mümkün mü? Zaten ters mantık demiş orada ama burada zaten diyordu nüfus arttıkça daha fazla atık oluşturuyoruz diyor. O zaman yanlış bir bilgi yani bu. False. True doğru. False yanlış demekte. üç. Fast food creates more recyclable waste. Fast food daha fazla geri dönüştürülebilir atıklar oluşturuyor diyor. Bakalım. Fast food burada bahsediyordu. Evet. Such as fast food means that we create additional waste that isn't recycled. Bakın burada anlatıyor zaten. Bizim geri dönüştüremeyeceğimiz atıklara sebep oluyor fast food diyor. Burada tam tersini söylüyor. Yani geri dönüştürebiliriz biz fast food'dan üretilen şeyleri diyor. O yüzden yanlış bir cümle söylemiş. False. Dörde bakalım. Recycling helps decrease pollution. Ne diyor burada? Geri dönüşüm kirliliği azaltmayı sağlar. Help normalde yardım etmek demek değil mi? Burada sağlar diye çevirebiliriz. Geri dönüşüm kirliliğin azalmasını sağlar. Bakalım. Burada geçiyordu. Evet. Recycling helps to decrease the pollution. Hı hı. Bakın direkt aynı cümle. O zaman true diyebiliriz. Beşe bakalım.
We need more raw materials with recycling. Diyor ki geri dönüşüm yap- yaparak daha fazla ham maddeye ihtiyaç duyuyoruz diyor. Halbuki burada tam tersi değil mi? Geri dönüşüm yaptığın zaman daha az e, ne diyor? Daha az e, ham maddeye ihtiyaç duyuyorsun. Hem daha uygun vesaire diye. O zaman beşinci sorumuzu ne yapalım? Burada yanlış bir cümle kullanmış. Yani false diyelim. Evet. altı. Recycling saves the rainforest. Geri dönüşüm yağmur ormanlarını korur. Evet, burada vardı bakın. It reduces the need for raw materials so that the rainforest can be preserved. Evet, preserve and save aynı şey bunlar. Yani korur mu? Korur. True. Raw materials are cheap. Ham maddeler ucuzdur diyor. Ama burada ham maddeden yapılan ürünlerin daha fazla şeye mal olduğunu söylüyordu. Değil mi? O zaman ucuz değil demek ki. False. Evet. Son sorumuza bakalım. Everyone should consider recycling. Evet, herkes e, ne diyor? Geri dönüşümü düşünmeli, önemsemeli tarzında. Bir cümle. Genel cümlenin e, paragraftan bunu anlayabiliriz. O yüzden true diyebiliriz. Evet. Çevirimiz bu kadardı. Yine devam edeceğiz. E, fikirlerinizi her zaman paylaşabilirsiniz. Teşekkürler.